Fen İşleri Müdürlüğümüz, ilçemizin ulaşım kalitesini artırmak amacıyla yol yapım, genişletme ve iyileştirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İlçenin dört bir yanında sürdürülen çalışmalarla hem mevcut yollar yenileniyor hem de yeni ulaşım güzergahları açılıyor. Mesire alanı yenileme projemiz tüm hızıyla sürüyor. Sahil bandımızda vatandaşlarımızın daha konforlu ve keyifli vakit geçirebilmeleri için yeni oturma alanları ve modern kamelyalar kuruluyor. Ekiplerimizin titizlikle yürüttüğü çalışmalar sayesinde mesire alanımız doğayla iç içe huzurlu bir buluşma noktası haline geliyor. İlçemizde çevre bilincini artırmak, geri dönüşümü teşvik etmek ve kaynaklarımızı israf etmeden değerlendirmek adına çalışmalarımız aralıksız sürüyor. Ekiplerimiz mahalle mahalle gezerek vatandaşlarımızdan atık plastik, cam, karton gibi geri dönüştürülebilir malzemeleri topluyor. İlçemizdeki park ve mesire alanlarında güvenliği sağlamak amacıyla kamera sistemlerimiz yenilendi. Mevcut güvenlik kameraları daha yüksek çözünürlüklü ve modern sistemlerle değiştirildi. Görüntü alınamayan kör noktalara ise yeni kameralar yerleştirildi. on dört yirmi bir Temmuz tarihleri arasında Tokat'ta düzenlenen ve altı yüz sporcunun katıldığı Alt Minik Erkekler ve Kadınlar Türkiye Boks Şampiyonası'nda sporcularımız büyük bir başarıya imza attı. Şampiyonada ringe çıkan sporcumuz Beratcan Altaş, Türkiye üçüncüsü olurken Sercan Erginoğuz ise Türkiye ikinciliği elde ederek bizleri gururlandırdı. Belediyemiz tarafından farklı yaş gruplarındaki çocuklara yönelik başlatılan ücretsiz futsal kursları büyük ilgi görüyor. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzce düzenlenen antrenmanlar yaz spor okulları kapsamında devam ediyor. Çocukların hem eğlendiği hem de sporla iç içe vakit geçirdiği kurslar yoğun katılımla sürüyor.